İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kent Lokantası'nda kırk T L, İstanbul Kart'la ise otuz beş T L'ye düşen günün menüsünü vatandaşların hizmetine sunuyor. Peki bakalım Konyalı vatandaşlar da bu hizmetin sunulmasını istiyor mu?
Tabii Konya'da olsa iyi olur. Gerçi Konya'mız İstanbul'a göre çok ucuz. Yani Türkiye'de en ucuz şehir hala bana göre geçerliliğini koruyor. O ekstrem bir örnek İstanbul. Ee, Konya'da zaten e, insan kırk elli liraya karnını doyurabilir. En kötü ihtimal. Ama olsa iyi olur. Emekler için, öğrenciler için daha iyi olur.
Çok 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 iyi olur. O kadar fakirimiz var ki hiç olmazsa onlar, hatta emekliler bunlardan yararlanır. Çok güzel olur.
Sizce şimdi restoranlardaki fiyatlar nasıl?
Çok pahalı. Hakikaten çok pahalı.
Biz gitmeyiz yani, gidemiyoruz.
Yani ben emekliyim. Hanımla beraber gidip de bir lokantaya oturamıyorum yani.
Uğur İbrahim Altay, Allah razı olsun öncelikle ondan çok çok gerçekten çok iyi şeyler yapıyor. Bence getirmeli ya ve güveniyoruz.
Güzel olur, harika olur, muhteşem olur.
Onları da göstermelik, buraya gelse de göstermelik. Hepsi yalan. Orada gidip de herkes de bir yemek yiyeceğim diye de nereden nereye nasıl gidecek o adam? Bir yerde var. Madem sem sem koysun.
Sizce peki Konya'daki restoranlarda fiyatlar nasıl?
Çok güzel. Ne var?
Memnunsunuz.
Memnun ne var? Şuna baksana adama. Memnunuz, ne var? Çok da güzel hele. Yok da nasıl geziyor bunlar? Nasıl yiyor?
Adam doğru düzgün iş yapıyor. Milletin yararına iş yapıyor İmamoğlu. Yapsınlar, Konya'ya da yapsınlar.
Sizce Konya'daki restoranlarda fiyatlar nasıl?
Ya şimdi bazı yerlerde no- normal, bazı yerlerde de anormal. Mesela ben bir çay içtim. Çay ne kadar sizce? yirmi lira dedi. yirmi lira bir çay. yirmi liraya bir çay olur mu ya? Millet yemek yemiyor kardeşim. Simit yiyor. Simit bile şu anda on bir lira. on bir lira bir çay, bir de çay içmiş olsa hadi bilmez diye gitti yirmi lira verecek. O zaman otuz beş liraya gelecek.